Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta colt'u yirmi rütbe yapacağız. Ya klasik yirmi üç Nisan girişimi yapmadım ya. Bir saniye. Bugün yirmi üç Nisan. Tamam, şimdi oldu. Tamam, fırtınalı çayırmış. Tamam, bu sefer Crow'da yaptığım gibi sadece bir maç atmayacağım. Bu arada Crow'da yirmi beş yapmaya çalıştım ama fail oldu. Yani beş rütbe bir Crow'um yani, ne bekliyorsunuz? Primo ölür mü? Ya bu kupalarda oynamaya alışık değilim. Çok kolay oluyor. Yani alışık değilim deyince aklınıza şey gelmesin. Bu noob anlamına gelmesin. Ben zamanında on dokuz bin kupaydım. Ve ikinci hesabımda on dokuz bin kupaydım. İlk hesabımda ben Türkiye sıralamalarındaydım. Ah be, ne zamanlardı. Taroza zamanlarında. Abi gelme. Tamam. Şimdi o Primo öldü. Bu telefonda oynamak birazcık zor. Aga be! Ya şuna baksana, her yer yük. Neyse. Artı altı kupamızı aldık. Umarım sesim geliyordur. Çünkü oyunun sesi kısık. Bir tane açayım bari. Oyunun sesini açmaya da korkuyorum. Bir önceki şeyde benim sesim duyulmamış. İlk iki şeyde. Crow'da şeyli şeyinde. Neyse, bugün iki video atmayı düşünüyorum. Diğerinde Daryl atacağım. Yani Daryl yirmi rütbe. Bu arada anket açayım yani. Roblox mu yoksa Brawl Stars mı diye. Yani şey. Yani ya da anket açmayayım ya, ona uğraşmayayım. Roblox diyenler bu videoya dislike atsın. Brawl Stars diyenler bu videoya like atsın. Bu arada bilerek Roblox demedim. Brawl Stars'ın seveni daha çoktur. Abi Daryl yedi yük. Abi Edgar git ya. Ha bak. Bunu hak etmedin. Benim şeyimde var ki, aksesuarımda var ki. He he he. Abi bazen de donuyor şöyle videoda olduğum için. İnternet lütfen ya, yapma. Aga be. Ya yuh be. Adam kafama iki tane ulti attı. Ne yapayım? Neyse, son maç umarım. İkinci ya da birinci olursam son maç. Hadi kayıt üç dakika olmuş. Ne ara ya?
Bu arada uzatmamaya çalışıyorum çünkü günde iki video kolay değil. Bir de bunların editleri var. Yani öyle. Bir de yükleme şeyi de var. Of, o en sıkıntısı. Çok uzun sürüyor. iki saat falan. Hayır. Ha, tamam. O yüzden videoyu uzatmak istemiyorum. Bari birincilik alayım ya. Bu arada Rock Yıldızı Colt aldım. İlk defa skinli bir karakteri yirmi rütbe yapıyorum. Çark'ta bu çıkmıştı Taşeli videosunda. Taşeli videosunda Bull çıkmıştı. Aynen de Bull'u yapmadım ama Bull da on yedi rütbe. Onu da yapmaya çalışacağım en kısa zamanda. Tam dört dakika oldu. Ama şu maç bir bitsin. Aksesuar. İşte bu be. Tam Tara ile kaldık. Tara'yı alırım herhalde. İşte bu. Tamam. Tamam. Colt'u da yirmi rütbe yaptık. Yani bir sonraki video Daryl olacak. Daryl'da on dokuz rütbe. Hemen arkasından da Bull geliyor. Onun dışında öbürlerini de yapacağız bir ara. Orada bende Tavşan Penny var. Ve Carl'da Leonard Carl var. Bunlar indirimden aldım. Barley'de de Büyücü Barley. Yani çoğu karakterin kostümü var. Ve yirmi üç var. Ben şey bekliyorum dükkanda ya. Hmm, neydi onun adı? Akıncı Bo. Akıncı Bo'yu alacağım. Bu arada Anka Crow olmuş. Aslında iyi teklif ha. Yarı yarıya neredeyse. Hatta yarı yarıya neredeyse değil. Neyse. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Bay bay.